Videoya başlamadan önce kanalımı izleyenlerin %96'sı kanalıma abone olmuyor. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Radyo Kaka yani Raka Coin'i sizler için tanıtacağım sevgili arkadaşlar. Uzun vadede fiyatı ne kadar olabilir? Bizlere ne kadar kazandırabilir? Büyük bir fırsat mı? Bunlar hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım sevgili arkadaşlarım. Öncelikle arkadaşlar Raka Coin 0.01 sent değerinde, yani bunu da Türk parasına çevirdiğimiz zaman TL neredesin dostum? Dur bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. TL'yi bulamadık. Neyse arkadaşlar. Raka Coin şu anlık 1 sent yani 0.10 kuruşluk bir fiyatı var arkadaşlar. Benim bu coin'de hedefim 1 dolar arkadaşlar. 1 dolar bu coin olacaktır benim tahminimce. Tabii ki bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir. Zaten şu son zamanlarda aşırı arttı. %500 artan bir coin arkadaşlar. Sıralamada da 210. sıraya kadar ilerledi ve 3,5 milyon kişinin neredeyse gözlem listesinde arkadaşlar. Evet, Gate.io borsasında listelendi. MXC Global borsasından alabilirsiniz. Bütün borsalarda neredeyse listelemesi yapıldı. Robinhood, Huobi Global ve Binance'da listelenmedi sadece. Raka Coin arkadaşlar. Raka ne projesidir diye soracak olursanız Raka Metaverse projesi arkadaşlar ve ayrıca sizlere göstermek istediğimiz bir şey var Raka ile ilgili. Elon Musk'ın annesi Maye Musk bu coin hakkında tweet attı arkadaşlar. Raka Coin hakkında. Raka Coin'i paylaştı. Elon Musk'ın annesinin paylaştığı coin zaten gider arkadaşlar. Elon Musk'ın dıdısının dıdısı da paylaşsa bu coin zaten büyük ilgi topluyor sevgili arkadaşlarım. Raka Coin bildiğimiz gibi bir NFT Metaverse projesi. 3D mapping yani 3D tasarımlarla ilgilenen bir coin. Yine Web 3.0 tabanlı bir coin olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar bu arada bir haberde Raka Coin'den 300 milyon Raka token yakıldı arkadaşlar. Yakımı yapıldı ve bunun fiyatlanmaya etkisi de çok fazla oldu sevgili arkadaşlar. Max arzına baktığımızda 442 milyonluk bir arzı var. 24 saatlik hacmi %18 düşmüş. Neden düştü? Zaten çok yükselen bir coin olduğu için düşmesi gayet normaldir arkadaşlar. Normal karşılıyorum ben.
Benim en sevdiğim projelerden bir tanesi RACA Coin ve gelecek zamanda, yani şu 3-4 aylık zaman dilimi içerisinde bizlerle olacağını ben düşünüyorum ve sıralamada da gitgide yükselmeye devam ediyor. Yıl sonu hedefin ne diyecek olursanız arkadaşlar, yıl sonu hedefim 10 cent arkadaşlar, yani 1 TL. 1 TL olduğu zaman arkadaşlar ben size tekrardan RACA Coin ile ilgili video çekmeye devam edeceğim. Eğer RACA Coin ile ilgili bildirimleri öğrenmek isterseniz bana yazabilirsiniz. Abi videosunu çeker misin ya da kardeşim videosunu çeker misin derseniz ben videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yıl sonunda sıralamada ben 50 ile 100 arasında olacağımızı düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Zaten tüm dünyanın gözleri önünde olan bir coin. Evet arkadaşlar, RACA Coin ile ilgili sizlere aktarabileceğim bilgiler bunlardı. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere efendim.